Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz. Bugün 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. O yüzden 23 Nisan'a özel çekiyorum bu videoyu arkadaşlar. Sizin de buradan 23 Nisan'ınızı kutlamış olayım. Ve meclisimizin 100. Yılını da kutlamış oluyoruz. Açılışını yani. Şimdi oyunun sesini açayım. Evet arkadaşlar, açtım oyunun sesini. Umarım videoyu beğenirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Yorum yazmayı da. Arkadaşlar, bu arada ben Beşiktaşlıyım. Bakın şöyle göstereyim. Beşiktaşlıyım arkadaşlar. Beşiktaşlı olanlar hangi takımlıysanız arkadaşlar yoruma yazabilirsiniz. Yani Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş yazabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi yüzümü kapatacağım. Evet arkadaşlar, şimdi böyle oynayacağız. Oyunun sesini. Çünkü sesim çıkmıyor arkadaşlar. Leon'la maç atacağız arkadaşlar. Oyuna geç girdi. Oo, maskot Daryl. Sen kimsin? Sen kimsin ya? Hele bir gel gel. Hele gel hele. Ben alamadım. Kilimi çaldı. Dıt dıt dıt. Vurma lan bana. Of. Of, maskot Daryl'lara bak sen, of. Şimdi ben alayım. Hayda. Maskot Daryl, sen her şey almak zorunda değilsin, bu bir. O bitmeyecek mi? Ya oho. Neyse arkadaşlar, artı 4 kupa aldık. Yıldız jetonumuzu da aldık. Tekrardan oynaya basıyoruz arkadaşlar. Söylediğim gibi arkadaşlar, bu videoyu beğenmeyi unutmayınız. Kanalıma abone olmayı da.
Let's go!
Biraz önceki maçta bir yük bile alamadım. Bari şunları al. Acıyın bana. Burada bir Leon'un söz konusu. Acıyın. Of. Yapıştırdı bana Piper. Piper gitsene arkadaşım. Evet arkadaşlar, geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim. Yenilmişiz arkadaşlar. Videoyu durdurdum. 6. olmuşuz. -1 yedik. Tekrardan girelim.
We can do this! No way!
Yof. 15 kişiye saldırdım. Vurdum vurdum saymadım. Fakeledim fakeledim durmadım. Yumruk yedim durmadım. Neden her yerde efsanevi var? Anlamadım ki ben bu işi. O Leon'a Leon. Kankam biz takımız. Allah belanı. Kaç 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 kaç. Neyse, ultimi doldurmamı, ultimi kullanmama gerek kalmadı. Lan. Senin ultin mi dolu lan? Öst. Höst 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 höst. Ay. -1 yedik yine. %100. Ben de Spike oynayacağım. Bana ne? Benim de Spike'ım var. Hadi gelin.
Time to brawl!
Spike gelin buraya. Benim de Spike'ım var. Siz var ya sizi. Ne oluyor? Ne oluyor? Spike'ımız yakından çok fazla vuruyor arkadaşlar. Şöyle of of. Yağdır yağdır Spike. Of of. Spike'a kim tutar be? Spike'a kim kafa tutar lan? Kafa tutan ölür. Dıt dıt dıt. Nerede olan o Shelly? Shelly Shelly manyak Shelly. Dıt dıt dıt. Aha. Onu ben alacağım. Sağ ol.
Lan manyak. Ya ha, bu ne lan? Tamam arkadaşlar, ben <laughs> Spike'la oynamayı bilmiyorum. Siz biliyorsunuzdur. Ben direkt şeye geçeceğim. Neye geçeyim arkadaşlar? Tara'ya geçeyim mi? Tamam, Tara'ya geçelim. Evet arkadaşlar. Tara'ya geçtik. Ben Tara'yla güzel oynuyorum. Acaba güzel oynuyor muyum? Bilmiyorum. <laughs> Aa, çoktan başlamış oyun. Bize niye geç giriyor? Oyun kasıyor bence. Kim var lan oralarda? Of, 1800 1800 vuruyoruz. Allah. Arkadaşlar keşke ben de Tara'nın aksesuarı olsa. Çalıya gizlenen karakterleri görebiliyorum. Ama yok maalesef. Lan hızlanma lan, hızlanma. Tamam. Tamam. Oho, sende yıldız gücü var. Olmaz ki. Hayır. Ya yemin ediyorum bu video çok kötü olmuş arkadaşlar ya. Ya şu Leon'a geri geçelim.
We can do this!
Videomuz kaç dakika olmuş? 7.
We can do this!
8 diyelim biz ona. Adam AFK. Dıt dıt dıt. İlk kişiyi böyle almam.
Don't make me get Nita! Nita!
Adam oraya pusmuş.
We can do this!
Kaç kupa düştüm ben? 64'ten 43'e düştüm. Arkadaşlar burada şu an şarkı veriliyor okullardan. Siz duyabiliyor musunuz bilmiyorum ama ben duyuyorum. Colt, senin inşallah aksesuarın yoktur. Şöyle bir fake.
Don't make me get Nita!
Bence öleceğim. Lan öleceğim, öleceğim. Lan ne oluyor oraya? Ya. Arkadaşlar Vallahi kupa düşmekten öldüm ya. Bu kupaların ama hıncını alacağım sizden. Görün siz. Bakın şimdi. Nasıl birinci olacağım. Tabi şeyli gitmezse. Ay giderse. Bak ya. Onun yükünü benim almamı istiyor. Oho. Adamın taktiğine bak. Ya ben oynamıyorum ya.
We can do this.
Böyle iş mi olur ya? Ben oynamıyorum. Bana ne? Bari şununla doğru düzgün oynayalım. Arkadaşlar video dışında Ajan P'yi almıştım. Mr. P'nin kostümü. He alırsın he. Gel dibime gelsen bak ne olur. Alırsın he. Hadi bay bay. Ajan P. Ajan P. <laughs> Ajan P. Ya hak. Öldük mü biz? Ya nasıl ya? Yeter ama arkadaşlar ya. Çok sinir oldum ya. Bu nedir? 30 kupa düştük. Değil mi? 30 kupa düştük. Ben ne zaman düştüğümüzü hiç bilmiyorum. Bak onu da çarptırırsan yuh sana. Herkes Jacky ile oynuyor. Azıcık ben oynayayım ya. Dur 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 dur. Alırlar seni böyle. Game game ne lan? Neyse boşver. Oy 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 oy, ortaya bak sen ortaya. Şimdi gelin siz. Sen öleceksin. Ya böyle alırlar.
Gel. Şöyle bir fake. Ya aksesuarını boşuna kullandı. Böyle alırlar işte. Jackie ile arkadaşlar şov yapıyoruz. 39. Oy. Arkadaşlar sizinle neden bir videoda karakter çıkmıyor? Ben onu anlamıyorum. Neyse. Neyse boş verin. Karakter çıkmasa da olur. O kadar karakterim var ya benim.
El Primo.
Primo. Arkadaşlar ben Power Play oynayacağım. En güzel burada ne oluyor?
I bring you the gift of darkness.
Sarmal yılan. Bu ne ya? Bence arkadaşlar bu yıldız gücü daha güzel.
Bringer of doom.
Neyse. Hadi arkadaşlar oynayalım Power Play'imizi. Power Play. Evet. Yıldız gücü ile açılıyor.
I bring you the gift of darkness.
Giftly Douglas. Oyun kasmaz inşallah.
How dare you?
Beni nereden buldu lan? Öldürün lan adamı. Ne oluyor? Ben hiçbir şey anlamadım. Herkes ulti çekiyor. Uf. Oy son canlı. <laughs> Son canlı aldı. O top yemeyecek. Ben kaleciyim. Kaleci Muslera. Lan oğlum sen kim artistlik taslıyorsun ya? Siz kime artistlik taslıyorsunuz? Ne oluyor, ben hiçbir şey anlamadım. Neyse ben de çalım ata ata gidiyordum. Boş ver. Hiçbir şey anlamadım.
I am a creature of the night.
Aksesuarımı çekeceğim. Lock. Lock. E top nerede? Oo, çok çoklu öldürüş yapacaktım.
I bring you the gift of darkness. I'm fortified.
Ben anlamadım. Hayır hayır hayır. Ya.
I am a creature of the night. Destroy.
Alayım ben şunu şöyle. Oho. Daryl sen öğretme.
I bring you the gift
Ne oluyor bize gençlik? Hoppa hoppa. Gel babana. Şu kenara, of, gole bak be. Ne güzel gol attı.
I bring you the gift of darkness.
Allah, alamadım. Topu ben alamadım. Lan oğlum, adam mısınız lan siz? Adam mısınız lan? Ne oluyor?
I am a creature of the night.
Şöyle bir gol. Şöyle bir asist. Of. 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 Ne aldım be? Lan. Lan adam, çabuk git oraya. Kaybetmeyeceğiz. Of. Ne oluyor oraya? Gençlik, ne oluyor oraya? Lan. Hayda. Penny'nin ultisi nasılmış öyle? Manyak bir ulti. Adam sen Shelly. Shelly. Ya bir git ya. Lan lan. Ben o Shelly'yi niye bıraktım?
I am a creature of the night.
Ben Penny ile oynayacağım ya. Aha. Şimdi de burada Leon var arkadaşlar. Ben bu işten hiçbir şey anlamadım ki. Aha, adam AFK oldu herhalde. Bizim şey yok, olmamış. <laughs> Bizim Leon'a bak. Ay, Leon'a diyor. Şöyle. Bak ben manyak gibi kullanıcıyım. Bana karışma bence. Şöyle şöyle.
Lan lan Leon gidiyor. Lan Leon gidiyor. Ne yapıyorsunuz? Ha? Adamsın sen. Of. Bizim manyak Shelly orada kalecilik yapıyor. Defans yapıyor veya. O da olabilir. Ne oluyor oraya? Ben de seni alırım. Ben hiçbir şey anlamadım. Of of ne gömdüm be. Gömün lan. Run. Run dırırı. Run dırırı. Run dırırı. Run dırırı. Run dırırı. Lan mal. Ya. Aa, bravo. Adam manyak hızıyla geliyor. Lan. Onu alayım mı? Tamam aldım. Hadi bay bay. Bana karışma Leon. Karışırsan ölürsün. Ha ha. Hii. Kemal atma. Kemal atma. Lütfen atma. Atama. İnşallah. Allah'ım ya. Bu süreden sonra da kazanmamız yok yani. Yok. Kendi kalemime mi atsam? Yok atmayacağım. <laughs> Ben diyordum öyle. Bravo, maç bitti. Neden böyle yapıyorsunuz ya? Neden? Tamam, ben de bununla oynarım. Nerede o? Ha, El Primo. Son bir maç arkadaşlar. Sonra videoyu kapatıyorum. Videomuz kaç dakika olduğuna bakacaktım. Hı. 20 dakika. Şöyle atıcıları yok, iyi. Şöyle bir fake. Ben aldım ki, ben aldım ki. Of. Dynamike oynayıcısına bak.
Sizi şöyle bir öldüreyim. Adam 44 canıyla gol atmaya geliyor. Ya bizi fake'lerse ne gülerim ama. Lan. Adam bizi fakeledi ve ultimi de boşuna çektim. Primo punch. Oho. Lan.
El Primo!
Ben yine burada pusuda bekliyorum. Hiç kusura bakma. Hiç hiç. Allah. Belanı. Lan. Aksesuar var. Dynamike verme o topu. Of. Şöyle o dibine girecektim de neyse. Atmayın. Adam ikide bir ulti atıp atıp duruyor. Ben ne yapayım? Ya ben ne yapayım ben? Burada ben varım. Of. Is the 40. Aynı anda ulti çekmek nedir? Ya siz neden kalede beklemiyorsunuz? Ya yeter ya.
¡Vámonos!
We can do this!
Evet, Power Play de bitti. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bugün 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Yine tekrardan sizin 23 Nisan'ınızı da kutluyorum. Benim kanalıma abone olmayı unutmayınız. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.